İnşallah birkaç gün içerisinde buranın daha nezih ve güzel bir muhit olması noktasında çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Sayın İçişleri Bakanlığımızın bizatihi, Bakanımız Sayın e, Soylu'nun bizatihi takip ettiği bir husus. Daha önce narkotik toplantılarında e, muhtarlarımızın dile getirmesiyle beraber bakanlığımızın talimatı, e, valiliğimizin inisiyatifi, büyükşehirimizin e, çalışmalarıyla e, belli bir noktaya geldi çalışmalar. İnşallah tamamlandığında Ankara bir sıkıntısından daha kurtulmuş olacak. Bu çalışmanın diğer bölgelerde var olan metruk yapıların yıkılması, metruk yapıların bertaraf edilmesi için de örnek teşkil edeceğini e, düşünüyoruz. Biz ilçemiz dahilinde bu işin takipçisi olacağız. Bu işin e, tamamlanması için her türlü e, takibi ve denetimi gerçekleştireceğiz. E, İnşallah e, dediğim gibi madde kullanımı olsun, alkol kullanımı olsun, hatta bazen fuhuş ve benzeri e, toplumun zararına olan bir takım e, yapılanmaların odağı haline gelen bu noktaları temizleyerek e, Ankara'mıza yakışır hale getirmeye gayret edeceğiz.